Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşık aşık memlekete kız vermesinler. Aşık aşık memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini har görmesinler. Annesinin bir tanesini har görmesinler. Uçan kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi.
Ay teşekkür ederim. Ben ağacın gölgesindeyim.
Kaynana kaynana gözlerini açmıyor.
Aslanın
Bilirim. Ben onun elini açtırmasını bilirim.
Kaynanayım.
Ya dur. Güzel gelinim, tatlı gelinim. Al şu altınları. Aç bakalım gelinim.
Yollarım bak evet.
Al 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 al. Dün.
Dur ya.
To my person.
Няма проблем.
Okay, Rosaria.
Hello.
What's your name? Fatih. Fatih. You also Bulgaria?
Yes.
Vedi se le hai.
Çocuklar yanında hediyesi olan var mı başka? Altı tane nerede?
Ayşe var öğretmenim.
Ayşe nerede?
Ayşe.
Ayşe. Ayşe.
Evet Ayşe.
Ayşe. Verdin mi Ayşe?
Ayşe nerede?
Ee, nerede gerisi olan?
Ayşe.
Ayşe.
Oh,
No,
sorry.
Eee,
Yours, you can play. Ee, oyunumuzu oynayalım mı? Bilmiyorum.
Arkaya doğru alsak.
Sen gel şimdi.
Recep Hocam, oyunlarını oynasınlar istedim.
Çocuklar arkaya doğru
They have a short performance here. Let's watch it.
Evet, başlayalım mı?
Öğretmenim ben buradan mı gireceğim? Hayır.
Oradan gelelim. Bir şey yok. Hatta şöyle oraya girebiliriz.
Ortam da çok dar ama. Ortam da çok dar.
Çok küçük sınıfımız.
Şeyler otursun.
Otursunlar, sıra masaların üzerine oturabilirler. You can sit on the desk. Evet. Feride siz de kalın otursunlar.
Have a seat please. Have a seat.
Kızlar siz de e, heh, hocam şöyle şey yapalım da başlasınlar mı?
Başlıyorlar mı? Ralitsa. Please.
Oturabilirsiniz oraya.
Londra'ya gelsen beni bulmuyor.
Hocam.
Okeydir.
Tamam. Evet, orada durun. Evet. Başlayın çocuklar hadi. Sen de bak oraya boş orası.
Ay çıldıracağım.
Şeyma tamam. Tamam başla.
Ay çıldıracağım. on beş gün oldu. Hala bir damlası yok. Siz gerçekten emin misiniz bu çeşmeden su aktığına? En son bu çeşmede görülmüş suyun aktığı. O da on beş gün önce. Evimizde en son ne zaman su geldi hatırlayamıyorum. Bu çeşmeden su aktı dediler ya, o zaman dünyalar benim oldu.
Ne oldu? Su mu geldi?
Evet geldi. Seni sorup gitti. Çok üzüldü seni göremeyince.
Deme yahu. Neye uyandırmadınız beni? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Çok mu belli oluyor?
Su da gelse artık. Bitlendik yahu.
Evde çoluk çocuk kirpos içerisinde. Yıkanmaya bırak, yemeğe katacak bir yudum su yok.
İçimizde en acıklı olan papatya.
O niye ki?
Çiçek olduğu için.
Eee?
E'si işte. Çiçek dediğim misli kokar. Şunu bir koklasanız da çölük çöplüğü gibi burnumun dili sızladı.
Sen ilk önce kendine bak. Ağlanacak halimize gülüyoruz arkadaşlar. Doğru söylersin arkadaş, eskiden gürül gürül sularımız akardı. Hem kendimizi yıkardık hem de yolları. Mahallenin tüm arabalarını bir başıma ben yıkardım. Hem de günde iki kez.
Ah anam, çilekeş anam, garip anam. Biz de anamla halı, kilim ne varsa yıkardık. Günde üç öğün tok karnına.
Hele ben arkadaşlar dişlerimi fırçalarken suyu kapatmaz, televizyon izleyip top oynayıp daha sonra kapatırdım. Hey gidi günler, hey!
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin, sana da.
Hayırdır kedi kız? Ne bu şiddet, ne bu celal?
Bir de soruyorsun, sen mahallenin muhtarı değil misin?
Evet.
O isterken yollar olacak, gürül gürül sular akacak diyen sen değil misin?
Evet.
Eee?
Bakın her yer asfaltlı, yollar elmas gibi oldu.
Ama sudan hiç haber yok.
Su sesini unuttuk. Nasıl yahu? Su sesi, kadın sesi, para sesi.
Ne kadını, ne parası?
Ne bileyim işte, hep öyle söylerler. Ben de anlamış değilim. Her neyse, suyun sesi nasıl yahu?
Şırıl şırıl, böyle bir şeydi anımsadığım kadarıyla. Bırak şırıl şırıl, fısta bile hasret kaldık.
Hep senin yüzünden be teyze.
Niye benim yüzümden olsun? Bir yönetici olarak bu günleri görmeniz gerekiyordu.
Bir yönetici olarak bu günleri gördüm. Damacana işine girdim. Siz seçmenlerime de indirim günleri yapacağım. Hadi bu iyiliğimi de unutmayın. Allah razı olsun sizden.
Sessiz olun, ses geliyor çeşmeden. Su geliyor, su. Su mu? Su.
Sesine kurban olayım.
Su gelir güldür güldür gel ver beni. Güldür Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Güldür güldür, gel de beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür. Sessiz olun. Hadi.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni.
Ne oldu kedi kız? Çeşmeden ses kesildi.
Değil mi kedi kız? Hayallerim suya düştü.
Üzülme, hayalleri suya düşmeyecek. Ortada bir gram su yok çünkü. Hadi güzel çeşme, hadi canım çeşme, ak artık eskisi gibi. Allah'ıma şükürler olsun. Dualarım, adaklarım kabul oldu.
Su geliyor yahu su.
on beş gündür akmayan suya kimler aldanmış? O sahneden bu sahneye oyun olur mu? on beş gündür akmayan suya doyum olur mu?
Hey, ne oluyor yahu?
Deprem oluyor ne?
Yeter artık. Ne bu sizden çektiğimiz? Yıllardır suyun değerini bilmediniz. Boşu boşuna sularımızı akıttınız. Halılar yıkadınız. Arabalar yıkadınız. Çocuklarınıza öğretmediniz suyun önemini. Şimdi susuz kaldınız. Değerini öyle anladınız. Sizler bir şeyin değerini kaybettikten sonra anlıyorsunuz. Her şeye geç kalıyorsunuz. Hayatımızın en değerli şeyi suyumuzun değerini bilemiyorsunuz arkadaşlar. Haklısın Çeşme kardeş. Hayatın kaynağı olan su sadece küresel ısınmanın değil, bilinçsiz tüketimin de etkisi var. Sularımız hızla azalmaktadır.
Türkiye sanılanın aksine su zenginliği değil, su azlığı yaşayan bir ülkedir. Türkiye'nin gelecek kuşaklara sağlıklı ve yeterli su bırakabilmesi için kaynaklarını çok iyi koruyup akılcı kullanması gerekmektedir. Musluk arızalarını ihmal etmeyelim. Damlatan bir tek musluktan bir günde yedi kova su kaybolur. Banyo ve tuvalette kullanılan su evin toplam su tüketiminin yüzde yetmişi kadardır.
Ellerimizi yıkarken, dişlerimizi fırçalarken, tıraş olurken, bulaşıkları durularken bir dakika boşa akan su yaklaşık on beş yirmi litredir. Suyumuzun değerini bitmeden anlayalım.
Su hayattır. Boşa harcamayın.
Su hayattır.
Akıp gitmesin.
Suyumuza sahip çıkalım.
Gönderiyi bulamıyorlar. Müdür, müdüre çıktı arkadaşlar.
Do you think it's similar to your food? This food?
My pen drive.
Hey.
Hello.
O pedagog.
Kamerayı alıyorum çok
Ja? Nu, nicht Frau gegangen, ja. Zwickeln mit denen. Das aprovada sich können krank.
Monica.
Herhalde
Can I pass? Uh, can I pass?
I think that is uh, sugar.
Olha, vejam lá se está aí nos
Antonio?